Marketten aldığımız zaman en iyisini de alsak, işte ne bileyim Sütaş gibi marka da alsak bu yağ oranı bulamıyoruz. Bir kere onun yağını alıyorlar.
Alma değil, belki de bu beslenmesiyle alakalı. Hani yörenin bitki örtüsü vesairesi yağlandırıyor hayvanları.
Damak
Tabii onu da demek lazım yani. Mutlaka yağ alıyor demek de değil.
Şimdi tabii orada en fazla %3 yağlı diyor. Yani bunu yağ oranına dökersek sütün %3'üne bayağı.
Hatta bundan daha fazla olduğunu söyledi Ümit Bey.
Tabii.
Yani birkaç kat fazla çıktı.
Tabii ilçede
Direkt kaynatılınca bayağı bir kaymak gibi yağ aldığını söyledi.
ilçede aldığı zaman daha fazla olduğunda olmuyormuş. Ama bu bile bizim için bayağı bir yağ oranı.
Evet ama biz de evet. Şimdi yoğurt yapacağız.
Evet, yoğurt mayalama başladı.
Sütümüz dün bozulmasın diye hemen ilk etapta kaynattık. Yoksa biraz daha soğuk zinciri kırıldıkça ne olur? Bozulmaya yönelik bir hal arz eder. Onun için biz hemen getirir getirmez kaynattık öncelikle. Daha sonra işlerimiz vardı. Deniz medeniz falan yaptık. Sonra buzdolabına koyduk bunu. Bugün de sütümüzü bakın ben şu anda elleyebiliyorum.
Ben de
Yani dokunduğunuz biraz bir şeyinizi yapıyor. İçinde de parmağınızı, temiz parmağınızı koyduğunuz zaman serçe parmağınızı heh,
yok şu anda zaten elimi yakmayan ama sıcaklığını hissedebileceğim bir durumda.
yani ısırır derecede diyorlar ya, ısırma derecesi hani hafiften o derecede bir şey lazım.
Tamam.
Şimdi mutlaka mutlaka şeyinizin, yoğurdunuzun köy yoğurdu olması gerekiyor.
İlk mayadan sonra artık bundan maya ayırabiliriz değil mi?
Yani evet, buradan maya alırsınız. Hazır mayalar, hazır yoğurtlar böyle bir uzama yapıyor. Bu işlemi yani yiyeceğiniz yoğurt maalesef keyif vermiyor. O bakımdan köy yoğurdunu köy yoğurduyla mayalamamız gerekiyor.
Evet, şimdi bir mayalayalım bakalım.
Şimdi evet, burada aldık biraz.
Aldık bir kaşık aldık.
Tercihe göre biz şu anda şeker de koyabiliyoruz. Birazcık az bir miktar çay kaşığı nispetinde mesela bir şey yapabiliriz.
Yani 2,5 litre süte ne kadar şeker, toz şeker?
Yani o toz şekere takılmasınlar. İşte birkaç kaşık böyle çorba kaşığı olduğunu 4-5 yani bir 4-5 şöyle bakın çalıyoruz şimdi.
Şimdi birkaç deyince tam ölçü olmadı. Çalıyor şimdi hocam.
Evet, Bismillah diyoruz, çalıyoruz.
Bir köşeden çaldı.
Evet, o köşeden çaldık artık.
Evet.
Bu mayalanma artık girer girer girmez başlıyor. Hızlı bir şekilde başlar.
Evet.
Bunları biraz çalıyoruz.
Evet. Bu işin piri Nasrettin Hoca değil mi hocam?
Sağına soluna. Evet. Göle çaldı. Onun da nükteden. Yani o hala bekliyorlar millet. O göl
Tutsun diye. Göl kurudu ama. <laughs> Akşehir Gölü kurudu.
evet.
Yoğurt olmadı artık orada.
O göl kurudu. <laughs> Evet, gölü Nasrettin Hoca kurutmadı ama değil mi? Yani insanların anlayışları diyelim.
İklim koşulları tabii.
<laughs> Evet.
İklim koşulları.
Burada 4-5 tane biz aldık fazlasıyla. Şimdi bakın normalde şu terleme, bakın bu sıcak şeyde terleme olur tabii.
Şimdi ne yapıyor hocam? Hı. Hı.
Biz bunun üstüne normalde bunun üstüne normalde biz şey yapıyoruz.
Onu kurulayalım mı şeyle, havluyla? Buraya havlu kapatsak hocam. Kağıt havlu.
Mesela şimdi kağıt havlu yapacağım.
Şimdi şimdilik.
Bu da halleder.
Şimdi kağıt havlu yapıyor.
Şimdi bakın şunu kağıt havluyu koyduk.
Hı. Hı.
Kağıt havlumuzla kapatacağım ben bunu.
Evet.
O terlemeyi aldığında kapağımız terlemeyi aldığında
Daha katı yoğurt olacak ama.
tabii rutubetini alıyor ve daha kaymak gibi bir şey çıkıyor.
Evet.
Şimdi bakın bakın şimdi en önemlisi fırınlarımız var.
He. Pelte pelte. Ya şimdi.
Havada yaz ayı, sarmadık, sarmayacağız da.
Hı. Fırını yakmayacağız ama.
Yok, hayır hayır hayır. Şimdi bakın ben fırına soktum bunu.
Hı. Hı.
Evet Ümit Bey. Bunu sarıp sarmalıyorlar ya.
Evet.
Sarmıyoruz biz bunu.
He, sarıyorlar.
Benim eşim az bir şeyle fırını açıyordu. Hafif böyle ılığında
Hı.
Yok.
kapatıyordu.
Gerek yok. Hiç gerek yok ona. Şu anda bitti işlem.
Tamam abi.
Fırın zaten izolasyonludur biliyorsunuz.
Evet biliyorum.
Bitti. Bu kendi şeyle, ısısıyla 3 saat sonra inşallah nasipse olur. 3 saat sonunda buzdolabına alıyoruz.
Buzdolabı. Peki hocam.
Peki
Ekşimemesi için.
Elinize sağlık.
3 saat sonra evde değiliz, unuttuk.
Evet.
Var mı sıkıntı?
Evet, afiyet olsun.
Yok, 3 saat sonra unuttuk mu diyelim, almadık.
O problem olmaz.
Ah, aklımıza geldiği anda alıyoruz.
Problem olmaz. 5 saat, 6 saat, 7 saat sonra olabilir.
Tamam.
Fark etmez ama önemli olan o olduktan sonra bu dolaba koyarsanız daha yani ekşime istemiyorsanız daha iyi bir sonuç alırsınız.
Son olarak şunu söyleyeyim. Biz bunu Çatalzeytin ilçemizde kaç liraya aldık sütü derseniz 10 liraya aldık.
10 lira, evet.
Fiyat koşullarını çok çok cazip.
Evet, gayet güzel.
Çok
8 lira demek ki hocam
Ben 8 liraya alıyorum.
çok cazip.
yani 5 kere 8 40. 5 kilo süte 40 lira veriyor ki güzel bir şey.
Hatta ben 7 liraya da aldım oluyor.
Eyvallah.
Peki
Demek ki burada göz tok insanlar <laughs> var.
kilograma dökersek 5 kilogram yoğurt elde edebilecek miyiz?
Aynı.
Fazlasını aynı.
Aynı aynı.
Eşdeğer.
Birebir.
Yani aynı. Fire vermiyor ki bu.
Evet, birebir. Tamam o zaman
Bir tek kaynattığınızda o bir buharıdır.
Evet.
şimdi A101 gibi, BİM gibi marketlerde 5 kilogram yoğurt 65-70 lira.
O gram olarak sayılır. Öyle midir?
Tabii şimdi
Ben şöyle gördüm. Bu kalitede olmadığı için.
Olmaz.
Bir dakika, yanlışınız var.
olmaz.
1,5 kilo ben
Yoğurt 30 lira.
49 lira falandı şeyde Migros'ta. Yani
Ha,
O yoğurt şey.
kaliteli özel.
ne aldınız ama ne aldınız ama?
Ha işte bu tarz bir yoğurt özel.
Ha, tamam emsal demiyorum ben.
Ha emsali 1,5 kilosunu 50 liraya falan şey yapıyorlar.
Emsal demiyorum. Ne aldınız ama? Yani BİM'deki dost yoğurttan falan bahsediyorum.
O da onun
Dost yoğurdun 1,5 kilosu kaymaklı şu an 30 lira.
30 lira.
29,90.
Tabii. Ya sütün kilosunu 20
Ne demek?
Normal şey alırsan, 5 kiloluk yoğurt alırsan 65 lira.
liraya veriyorlar.
Ha onu diyorum. 5 kilosu 65 biliyorum.
Ha.
Biliyorum. Tamam.
Ama özel yoğurt nispetine giriyor bu.
Hayır.
Bunun daha kıymeti daha fazla tabii ki.
Ve bunun mayasından şey yapmayın, mayası çok özel.
Tamam.
Hayır, mayayı kaybetmeyelim diyor.
Mayasını kaybetmiyoruz.
Tadına bir bakın isterseniz kalanına.
Bir bakalım bakalım. Hocam da şey yapsın kaşıkla.
Ben de şuradan bir kaşık alayım. Evet.
Gerçekten hakiki şey.
Çok özel.
Gerçekten güzel. Yani bunun yoğurdu da güzel olur.
İnşallah.
Evet. Efendim afiyet olsun.
Afiyet olsun diyelim.
Afiyet şeker olsun işte.
Evet, yoğurt yapımını böyle detaylı inceledik.